Saat sonra.
Ya çok komik ya.
Of ya, çok sıkıldım.
Bu da çok eğleniyorum.
Televizyon aşırı sıkıcı. Neden böyle kurallar koydu ki?
Gerçekten. Şey, benim sana bir şey söylemem lazım.
Ay, of.
Ne söyleyeceksin?
Televizyon eğlenceli olsaydı olurdu.
Ah.
Yarım saatten beri aynı programa bakıyorum zaten.
Şey, bence artık onun lastik yemeği bırakmalısın.
Aşırı sıkıcı. Hı. Ama böyle bir şey aslında alacağım.
Ah, lütfen artık bu konuda böyle şeyler deme. Gayet normal bir şey çünkü bu. Ben hiç de normal olduğunu sanmıyorum. Ya of, çok konuşuyorsun. Bence çok hastalığın vardır. O yüzden bence doktora gidebiliriz. <laughs> Yeter ya, gülmeyin artık. Kaç kere çekiyoruz bu kısmı? Öf, abarttın iyice. Sadece tam olarak on kere falan çekmişizdir. Kestik. Tamam anladık. Bir saatten beri konuşuyoruz zaten. Başlayacağız tamam mı? En baştan. İyi tamam. Öf. Ay ama çok komik söyledi. Ne yapabilirim? Ya ne bekliyorsun ki benden? Ay koltuk. Koltuğa gene kalacaksın. Tamam süper. Sen onu iyice bak. Baktım. Tamam çok güzel bir şey olacak şimdi. Anladık. Bence doktora gitmenin vakti geldi. Ah tamam gideriz doktora. Sonuçta hiçbir şey olmadığını sana kanıtlayacağım. Evet kanıtlayacağım. Kanıtlayacağım yani neden öyle bakıyorsun bana? İyi öyle olsun. Kestik. Çok kötü yapıyorsunuz. Ya çok güzel yaptık bence. Çilek. Ne diyeceğimi unutmuştum, özür dilerim. Tekrar. Ay, iyi misin? İyiyim, merak etme. Ah. Hı, tamam süper. Devam edebiliriz. <laughs> Artık doktora gitme vakti geldi. Ah bence de geldi. Ay ne diyecektim ya, gene unuttum. Çilek. Tamam tamam pardon. Şimdi hemen çekiyoruz. Bence doktora gitti, doktora gitme vakti geldi. Ay. Olur tabii ki de. Kabul ediyorum bunu. Çünkü sana artık bunu kanıtlamanın vakti geldi. Geldi. Bunu kanıtlamanın gerçekten vakti geldi. Neyse tamam ben randevu almaya gidiyorum. Ay. Ah tamam. Konuşma kısmına geçebiliriz. Bence de. Kendimi kanıtlama vakti geldi. Sonunda kabul etti. İnşallah bırakır. İnşallah.
Geldik. Ya kapıyı çalacaktın, unuttun mu? Ya kapıyı çalacaktın. Tamam anladık. Kestik değil mi? Hayır kesmemiştik. Neden konuşuyorsunuz? İyi. Geldim. Lütfen geriye gidin. Tekrar sardık. Tamam. Ay. Ay sen çok düşüyorsun. Aa. İyi misiniz? Yeter bu soruyu sormayın. Tık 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 tık. Neden tık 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 diyorsunuz? Kapıyı çalacaksınız. Tamam. Gir. Ben geldim. Hoş geldin. Geçin. Ya neden rollerinize göre oynamıyorsunuz? Tekrardan al. Hızlan hızlan. Evet. Başlıyoruz. Bir, iki, üç. Hemen. Tık tık yapmayı unuttun. Ay. Tık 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 tık. Ya neden tık tıklıyorsun? Ay çok özür dilerim. Gir. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Geçebilirsiniz. Şuraya mı geçiyorum? Evet. Neyse bunda dayanırız artık. Ay. İyi misiniz? İyiyim, merak etmeyin. Ay. Karamel gel artık. Tamam. Geldim. Siz de kapının önüne kalın. Süper. <laughs> Ah, olanları duysanız. Ne oldu ki? Ne oldu? Ay, en fazla ne oldu olmuş olabilir ki? Ah, ne olduğunu bir bilseniz. Bağırsaklarım bayağı hasar, gö- hasar ya görmüş işte bir şeyler. O neler gördü neler onlar. Neyse devam edelim. Sonra ölebilirsiniz yani kalbinizde de biraz birkaç tane sorun çıktı. Boğazınızda da yaraların olduğunu görebiliyoruz. Bu kadar. İyi tamam. Öyle olsun. Öyle olsun. Sinirim bozuldu. Gidiyorum. Kestik. Sinirim bozuldu gidiyorum insan der mi hiç? Geri gel. Tamam. Aa, nereye gidiyorsun? Ayıp ya, ayıp. Çilek lastik kullanımını azalttı. Artık çok az lastik kullanıyorum. Çok zindeyim. Uhu. Hı hı. Ama hala sorunları var. Olabilir.